Eyyo eyyo eyyo, selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Ramazan bayramının birinci günü. Bu vesileyle hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum. İnşallah daha beraber nice bayramlara diyorum. Hemen aynadan bahsedeyim. Motoru çıkarırken aynayı kırdım arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz canı sıkkın bir aynaydı. Artık onu komple azat etmiş olduk. Dediğim gibi bugün Ramazan bayramının birinci günü, bir akşam gezmesi yapayım dedim. Onun dışında bir de bugün sizlere abimle beraber yurt dışında nasıl alıkonduğumuzu ve nasıl bu işten sıyrıldığımızı anlatmak istedim. Çok aslında karmaşık bir konu. Ülke ismi falan vermeyeceğim çünkü adli bir konu haline geldi. Gerçekten film gibi bir mevzu. Pandemi zamanından önce yurt dışından bize bir iş geldi. Ülkeyi de şöyle aslında izah edeyim size. Türkiye Cumhuriyetlerden birisi. Artık siz tahmin edersiniz. En azından ülke sayısını bir hayli azaltmış olduk. Pandemi zamanından önce bir iş almıştık o bölgeden. Tabii sonra dünya genelinde pandemi patladı vesaire. Uzun soluklu bir işti, büyük bir işti. Biz işi aldık, yaptık. Aslında ilk başlarda her şey normal gidiyordu. Yani bizim işi yaptığımız şirket aracı şirketti. Biz faturayı vesaire aracı şirkete kestik. İşin asıl sahibini tanımıyoruz. O da onu oraya pazarlayan, onu oraya satan kişi. Yine böyle bir bayram günü yükleme yapmak zorunda kaldık. Ve aşağı yukarı yirmi makinesi vardı bu arkadaşım bizde. Abi bu yirmi makinenin iki tanesinde problem oldu. Ve son zamanlara doğru bizi o kadar sıkıştırdı ki biz ona konuyu izah ettik aslında. Dedik ki bak bu iki makinede problem var. Çünkü bir de aksama da olmuştu yüklemede. Bu aksama da bizden kaynaklı değildi. Biz ona konuyu izah ettik. Bak bu işler zaten aksadı. Yani en azından bir, bir hafta daha aksasın ki bu kalan iki makine düzgün bir çalışır bir halde gelsin sizin oraya. O şekilde olmasını istemedi. Bu şekilde makineyi oraya götürmek istedi. Ya biz de mecbur okey verdik aslında. Dedik ki oraya gidince en azından biraz daha elini yüzünü düzeltiriz. Belli bir kıvama sokarız diye düşündük. Buradan giderken biz şimdi oraya gittiğimiz zaman bir hafta kalacaktık. Bu belli bir programdı. Abimle bana gidiş dönüş bilet alındı. Bir hafta var arasında tabii. Biz oraya giderken de şöyle bir güzellik yaptık kendimizce. Dedik ki hani bizim bir haftalık işimiz var. En azından biz size, burası yeni bir fabrika. Biz size bir tane mekanikten anlayan, bizim makinalarımızdan anlayan bir tane daha adam getirelim. Orada devamlı olarak kalsın, bu makinenin eksiğini, gediğini, işte bakımlarını vesairelerini yapsın. Okey dendi. Biz onu da aldık yanımıza. Daha önceden bizim yanımızda çalışan bir arkadaşımızdı o. Aldık onu. Ve ekstradan bizden şöyle bir şey talep ettiler. Ya biz gıda üreteceğiz. Bu gıdanın ustası orada var mı? Yani örnek veriyorum, reçel üretecekler. Bu reçeli yapabilecek usta varsa o da gelsin.
beş altı ay kalsın burada öğretsin bize. Okey dedik. Yine bir ustamız daha var. Onu da aldık götürdük. Totalde dört kişi gittik. As- ama tabii ki orada asıl işi yapacak olan biziz. Abimle ben. Gittik abi. İlk üç gün çok güzel geçti. İşte işin asıl sahibiyle tanıştık. Ondan sonra kurbanlar kesildi. Karşılama törenleri, bir şeyler falan. Çok iyiydi. Çok misafirperverlik vardı yani. Fakat üçüncü, güç, üçüncü günden sonra iş biraz değişti. Nasıl değişti? Bu aracı Türkçe biliyor tabii doğal olarak. Bizi işin asıl sahibiyle çarpıştırmaya başladı. Şimdi biz tabii ki oranın dilini bilmediğimiz için biz aracı ne derse ona göre bir pozisyon alıyoruz. Konuları izah ediyoruz işin asıl sahibine. Fakat o o şekilde izah ediyor mu, o şekilde çeviriyor mu bilmiyoruz. Velhasılı kelam üçüncü günden sonra işler değişmeye başladı. Pazartesi günü uçağımız var diye hatırlıyorum. Yani işte totalde bir hafta. Pazartesi gidildi. Pazartesi dönülecek. Cuma günü ben dedim ki bak abi bizim dedim pazartesi günü uçuşumuz var. Bugün dedim son iş günü. Cuma günü. Gidelim P C R testi yaptıralım. Bizi dedim bak uğraştırma havalimanında. Biz dedim dil bilmeyiz, bir şey bilmeyiz. Ayarlarız, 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 ayarlarız. Mevzu patladı. Tamam, cumartesi oldu. Cumartesi günü ya bir de öyle bir çalışıyoruz ki. Yani işi olabildiğince bitirelim. yüzde doksan dokuzunu bitirelim ki. Hani adamlar da orada mağdur olmasın. Her şey anlaşıldığı gibi gidiyor bu arada. Ama tabii o sorunlu makineye daha gelemedik. Çünkü bir belli bir proses bu. Adım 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 ilerliyoruz. Her neyse cumartesi oldu. Benim dedi arkadaşlarım var. Biz dedi P C R testi yaptırmaya gideceğiz. Gelin dedi gidelim. Tamam, bastık bindik arabaya gün içinde. Bizi böyle bir karakol gibi bir yere getirdi. Biz dedim ne yapacağız karakolda? Biz dedim P C R testi yaptırmamız lazım. Dedi ki P C R testi yaptırmamız için önce buradan dedi bir kağıt imzalamamız lazım dedi. Allah Allah dedim ben, ne alakası var falan. Karakol gibi bir yere gittik ama karakolda şimdi hafta sonu olduğu için bizim buradaki karakollar gibi değil. Allah'ın kulu yok karakolda. Bir tane bekçi gibi bir şey koymuşlar oraya. O duruyor. Bir şeyler konuştular, bindi arabaya. Ne oldu dedim ben. Tamam dedi gideceğiz dedi hastaneye. Burada da kimse yok. Gittik abi özel hastane gibi bir yere. Bir şeyler konuştu etti. Yani belki aspirin var mı diye sordu, anladın mı? Bilmiyoruz yani. Sonra çıktı dedi ki burada dedi yapmıyorlarmış P C R dedi. Ya bizi peşine taktı, geziyoruz. Ya tabii mantıklı bir şey değil. Özel hastane niye P C R yapmasın abi? Her yerde cayır cayır Covid var yani o zamanlar. Sonrasında biz tabii P C R testi yaptıramadan geri döndük. Biz tabii triplerden triplere giriyoruz yani. Dedi ki benim arkadaşlarım var. Evet abi. Siz dedi pasaportunuzu verin. Bak şimdi tuzağa bak. Ben dedi yaptırtıp geleceğim dümenden. Tamam. Abi öyle bir pozisyondayız ki biz. Mecbur vermek zorunda kaldık pasaportu yani. Abi pasaportu verdik. Cumartesi günü bak hiç unutmuyorum. Pazartesi uçak var. Abi pazar ol. Cumartesi akşam hesapta bizim otelimize getirecekti pasaportu bu. Abi cumartesi akşam oldu yok. Pazar akşam oldu yok. Pazartesi sabah oldu. Biz dedik ki kardeşim bu böyle olmaz. Pazartesi günü bak biz, bugün bizim uçağımız vardı. Sen dedim bizim pasaportlarımızı aldın. Uçağı da kaçırttın bize. Bizim dedim yani zaten uçağımız kaçtı. Bizim dedim pasaportumuzu ver.
Çünkü otelde örnek veriyorum bir şey lazım oluyor, su ihtiyaç oluyor. İşte sigara alacak oluyorsun, bir şey alacak oluyorsun, sokağa çıkamıyorsun abi. Polis durdursa sen ne yapıyorsun dese burada. Yandın yani, pasaport yok, bir şey yok. Orada da şöyle bir şey var, şunu anladım ben o gün. Bir ırkçılık var abi. Yani normalde o Türk, o taraflardaki insanlara der, derler yani. İşte onlar da Türk, biz de Türk'üz falan, kardeşiz falan. Yok abi öyle bir şey. Onlar yalan dolan, onları geçeceksin çünkü ben yaşadığım şeyi anlatıyorum. Irkçı abicim bunlar. Bunlar ırkçı. Bunlar kendilerini has Türk olarak görüyorlar. Bizi de çok da fazla sallamıyorlar. İşten bağımsız konuşuyorum. İşin sahibi geldi. Biz dedik ki pasaport gelmezse biz dedik çalışmayacağız. Yapacak bir şey yok. Zaten uçağımızı da kaçırdın. Amacın da buydu zaten. Eyvallah ama pasaportu getir. Biz öyle deyince bu gitmiş tabii ki işin asıl sahibine mevzuyu anlatmış. Yani normal şartlarda işin asıl sahibiyle bizim hiçbir şekilde muhatap olmamamız lazım. Neden derseniz etik değil. Çünkü ben seni oraya gelince tanıdım. Sen de beni oraya gelince tanıdın. Ben aracıyı bilirim. Ben işi aracıya yaptım. Faturayı aracıya kestim ve teslim ettim. Her şeyde konuştum. Her şeyde belgeli. Sözleşmeler var, konuşmalar var. Son güncel durumlardan herkes haberdar. Bizi bu sefer işin asıl sahibiyle çarpıştırmaya başlayınca iş değişti. İşin asıl sahibi demiş ki hesapta, kardeşim siz işinize bakın, çalışın. Ben size bu akşam pasaportlarınızı getireceğim, size söz veriyorum demiş. Belki öyle bir şey demedi adam. Bilmiyoruz. Tamam dedik ya, lanet olsun yani, lanet olsun. Bir an önce bu iş bitsin. Çünkü işin tadı kaçtı yani. Okey. Çalıştık abi. Hakikaten sözünün eri adammış. Akşamına pasaportları getirdi beyefendiler. Biz pasaportları aldık. Tabii bir rahatlama oldu bizde. Ama bunlar şöyle bir gol attı bize. Biz pasaportları elimize aldık ya. Akşam eve gideceğiz. Baktık bir tane araba geldi. Yanı, yanında böyle arabaların reklam yazar ya, şirket reklamları. İşte şirketin adı falan bir şeyler. E tabi alfabe bizim alfabe olmadığı için biz anlayamıyoruz ne arabası olduğunu ama polis arabası gibi bir şey. Meğersem güvenlik arabasıymış. İki tane lavuk tutmuşlar. Güvenlikmiş bunlar. Bizi otele bıraktılar. Onlarla. Biz otelde odada uyuyoruz. Bunlar lobide nöbet tutuyor moruk. Ya inanamazsın ya. İnanamazsın yani. Neyse bir gün böyle, iki gün böyle, üç gün böyle. Çünkü biz pasaport aldık ya, hani kaçarız diye düşünüyorlar. Oğlum ben kaçacak olsam dördüncü gün kaçarım Kamil, niye kaçayım? Biz tabii işi de bir an önce bitirmek istiyoruz. Yani psikolojimiz kalmadı. Bir de hani ben kendim özel olarak ya birkaç sıkıntılarım vardı. Psikolojik olarak kafam hiç orada değildi yani. İyice berbat oldum yani. Anam ağladı. Biz uyuyoruz, bunlar nöbet tutuyor falan, böyle saçma sapan bir durum oldu. üç dört gün bu böyle sürdü.
Ya bildiğin bedel gibi çalışıyoruz biz orada. Adamlar tabii nöbet tutunca işte şartları bunlar koymaya başladı. İşte sabah sekizde burada olacaksınız. Ee, gece on ikiye kadar çalışacaksınız. Bak üç dört gün böyle gitti birader. Biz tabii gene tamam diyoruz. Şeyimizi koruyoruz yani. Metanetimizi koruyoruz. Yoksa hani öldüreceğim yani hepsini orada. Tarayacağım çocuklarını. O kafalara geldim yani. Karşılıklı restleşmeler oluyor. Şimdi bunlar tabii işin durumunu gördükçe ya abi sen bana büyük bir psikolojik baskı yapıyorsun. İşte inadına inadına ters ters gitmeye başladı, tamam mı? Ters ters gitmeye başlayınca iş yavaşladı. Ya düşünsene abi, gece on ikiye kadar çalışıyorsun sabahtan. Ertesi gün bu adamdan ne kadar verim alabilirsin ki? Stres, stres, stres. Yemeği yemek değil. İşte suyu su değil. Su diye bir şey alıyorsun marketten. Gazoz gazoz, bildiğin gazoz. Ya bilmiyorsun yani. Sana kimse yardımcı da olmuyor. Acayip bir memleket ya. Bir gün iş yerine geldik sabah. Aynı aynı düzende adamlar bize aldı sabah. Zaten nöbet tutuyorlar ya lobide. Adamlar bizi aldı, geldik abi. Gün içerisinde bu paşalarımız otele adam yollamışlar, tamam mı? Otele adam yollamışlar. Bir tanesi açmış girmiş odayı, bak bak. Ya mevzuya bak ya. Hakikaten Muz Cumhuriyeti gibi bir yer yani. Bunlar orada biraz güçlüymüş, tamam mı? Orada kendi kendilerine birader mafyacılık oynuyor bunlar. Sana bana da işte kök söktürecek aklınca. Ha, yer mi oğlum Anadolu çocuğu? Almışlar abi bir tane girmiş bizim odamıza. Bizim bütün eşyaları abimle bir bavula sık top tıkmışlar abimle benim eşyalarımı. Bu ara yanımızda iki tane de arkadaş götürdük ya biz buradan. Onlara orada ev tuttular. Çünkü onlar orada altı yedi ay kalacak diye onlara ev tuttular, hani fazla masraf olmasın diye. Biz de otelde kalıyoruz. Abi akşam oldu, otele gideceğiz, tamam mı? Gene güvenliklerle, ibneler gün içinde de başımızda. Bindik abi arabaya. Her gün geldiğin gittiğin yolu az çok tanırsın yani, değil mi? Bir hafta içinde. Bakıyoruz. Her gün gittiğimiz yoldan gitmiyoruz biz. Bir sıkıntı var. Başka değişik değişik yollara girdik. Abimle birbirimize bakıyoruz falan. Abim diyor oğlum nereye geldik? Manyak manyak yerlere geldik. Bir mahalle gibi bir yerde durdu bu. Arabadan indi. Anasıyla babasıyla falan vedalaşıyor böyle, tamam mı? Öpüşüyorlar öpüşüyorlar. Allah'ım dedim ya, biz dedim neyin, neyle imtihan ediliyoruz şu anda? Ondan sonra kardeşi varmış galiba bir tane küçük. Ya kardeşi ya çocuğu bilmiyorum. Onu onu öptüm öptü. Adamlar bir güzel vedalaştı birader. Sonra aldı bizi. Gidiyoruz. Ama otele gitmiyoruz, o belli. Otele gitmiyoruz. Bir yere getirdi bizi böyle, tamam mı? Ya nasıl diyeyim, böyle her şehirde olur böyle yıkık, virane. Hani böyle fuhuş yuvası gibi bir yer. Tamam mı? Karılar baralar böyle oturur ya böyle o binaların önünde. Öyle bir yer, hakikaten bir tane kadın vardı yani orada da. Durdu. Biz şimdi abimle birbirimize bakıyoruz. Ön bir tane böyle arabanın arkasında yanaştı durdu.
Öndeki araba bagajı, ya Türk filmi diyorum sana ya. Hakikaten Türk filmi. Öndeki araba bagajı açtı. Ana bir baktık bizim bavullar. E ne oldu abi? Burada kalacaksınız. Abi bir girdik içeriye. Ev ev değil. Yani böyle bildiğin Sovyet binası ya. İşte bir kaçlı yıllardan kalma artık hesap et. Yani köpek bağlasan durmaz. Öyle söyleyeyim. Orada mesela fuhuş yapacak olsan dersin ki kardeşim her şeyin bir onuru gururu var. Ben burada yapmam bu fuhuşu dersin yani. Neyse abi biz içeri giriyoruz. Baktım güvenlikler de geliyor arkadan. Ana. Meğersem güvenlikler de bizle beraber kalacakmış. Beraber dördümüz odaya girdik, eve girdik abi. Bunlar kapıyı kilitledi, aldı anahtarı cebine. O gün abime dedim ki birader dedim, şu dedim konsolosluğa dedim yazalım. Bu dedim böyle olmayacak. Konsolosluğa da daha önceden bir iki böyle haber saldık yani. Dedik ki bak abi böyle bir durum var. Sen dedik ayık ol yani. Adam inanmadı bize. Konsolosluk da bizim bulunduğumuz şehirde konsolosluk yok. Yani başkonsolosluk falan yok. Fahri konsolosluk varmış. E bizim haberimiz yok. Biz tabii ko- işte konsolosluk yazıyoruz. O ülkenin konsolosluğu yazıyoruz. Başka bir yerde altı yüz yedi yüz kilometre ileride İzmir İstanbul gibi bir mesafe düşün. Bunlar dedim polis mi gönderiyor? Ne yapıyorsa dedim yapsınlar. Bak artık buramıza geldi yani. Bizi dedim buradan bu gece alsınlar birader dedim. Ben dedim burada uyumam. Yani gemileri yaktım yani. Şimdi adamlar Türkçe bilmediği için biz rahat rahat mesaj atıyoruz. O bize cevap veriyor falan. Konuşuyoruz yani. Zaten biz hızlı davranmasaydık emin olun bir sonraki evre bizim telefonlarımızı alacaktı. Ya bak buna eminim yani. Abi konsolosu aradık gece. Yani o hatla, acil hatla ilgilenen bir arkadaş var. Dedik ki abi durum böyle böyle, konumu attık. Öyle yaptık böyle yaptık. Abi zar zor adamı ikna ettik. Bak zar zor adam artık inandı. Adam şunu diyor. Ya diyor kardeşim bak diyor bu ülkede böyle şeyler olmaz. Senin dediğin tarzı şeyler oluyordu. Ama bundan yirmi yıl önce artık burada böyle bir şey olmuyor. Ya abi nasıl olmuyor ya? Nasıl olmuyor kardeşim? Oluyor. Ben yaşıyorum şu anda diyorum yani adamı. Adamı da ikna etmek bir mesele haline geldi. Sonrasında ertesi gün oldu. Dedi ki tamam ben ayar, ben de ayarlayacağım. Ertesi gün oldu. O gün sabahtan da biz birisinin aracılığıyla biz milletvekiline mesaj attık. Dedik ki abi durum böyle böyle bak. Bizi dedik hani biz konsolosla görüştük, gözünüzü seveyim bu dedim acayip bir duruma doğru gidiyor bu iş. Tabii o artık mesajı atması gereken yere atıyor. Oradan gelen cevabı bize iletiyor. Hani WhatsApp'ta mesaj yönlendirdiğin zaman, ilet dediğin zaman iletildi yazıyor ya. Öyle bir mesaj geliyor bize. Orada da işte ilgilenilecek. Bu ne yapıyor? Geçecek mi? İlgilenilecek. İşte ben görüştüm falan. Bu hani bürokratik bir şeyler oluyor, bürokratik. Velhasılı kelam sabah oldu.
Biz tabii o gece biz aracıyı aradık. Dedik ki abi hayırdır sen bizi böyle bir yere getirdi, getirdi bunlar falan. Ya işte idare edin de yarın işte ben ayarlayacağım da yarın çıkarken siz bavullarınızı alın, daha güzel bir yere geçireceğim ben sizi falan. Ya bizi manyak etti, anladın mı? Top gibi oynuyor bizde. Ha, öyle mi öyle. Sabah oldu, biz gene gittik fabrikaya. Tabii eşyalarımızı alın dedi ya bize, aldık biz. Adım gibi eminim ki birader o gün bizi o akşam fabrikada yatıracaktı. He, ama ne oldu? Ne oldu biliyor musun? Delikanlının bir tanesi geldi. Hepsinin anasını belledi geçti. Nasıl oldu dinle. Sabah oldu bismillah. Biz fabrikaya girdik. Eşyalarımızı da yanımıza aldık. Hesapta bizi başka bir yere geçirecek ya. Biz bilmiyoruz sanki o gün orada yatıracak. Ya bak buna yemin edebilirim ama ispatlayamam. Saat böyle dokuz buçuk civarlarında abimi birisi aradı. Abimin telefonundan yürütüyoruz operasyonları. Ya bildiğin operasyon yürütüyoruz bu arada. Abim görüştü. Sonra telefonu bana verdi. Bizde yani o güvenlikler var ya silahlı. Adamlar başımızda baba. Telefonla telefonla da öyle kolay kolay konuşamıyorsun yani. Hani yanımızda telefon var ama adamlar zebellak gibi başımızda. Bir sigara içmeye çıkıyoruz, benimle beraber geliyor pezevenk. Dedi ki bak dedi, beni dedi biri aradı. Al dedi bununla dedi görüş bu adamla. Ben kimle görüşüyorum, ne yapıyorum hiçbir fikrim yok. Aradım. İşte dedi siz neredesiniz? Az çok tarif etmeye çalıştım. Tamam dedi, o tarafları dedi biliyorum. Ben de sizi bulacağım. Benden dedi haber bekleyin. Abi bir saat geçti, iki saat geçti. İşte öğleden, öğlen, öğleden sonra gibi falan. Ben dedi dışarıdayım dedi. Siz dedi sakin olun. Tamam abi. Ben dedi onları dedi su-, suçüstü yapacağım dedi. Siz dedi kafanızı takmayın. Tamam dedik abi, biz dedik bekliyoruz. Sonra bir yarım saat geçti. Bizi tekrar aradı. Dedi ki siz dedi şu an dedi bulunduğunuz yerden dedi dışarıya doğru dedi koşup gelebilir misiniz dedi. Dedim abi ben dedim koşup gelemem. Neden dersen çünkü fabrikanın işte atıyorum fabrika bin metrekare, işte yedi yüz elli metrekare de e, açık yeri var. Biz dedik gelemeyiz abi, bak adam silahla başında duruyor benim. Ben şimdi koşmaya başladığım zaman bu adam bana sıkacak mı, havaya mı sıkacak, ne yapacak ben dedim bilemiyorum, kestiremiyorum ne olacağını. Tamam dedi, ben dedi halledeceğim. Abi on dakika geçti geçmedi. Bak arkasına var ya fabrikanın sahibini, aracıyı, fabrikanın bekçisini, işte onu bunu falan alayını takmış takıştırmış geldi yanımıza. Hiçbir şey yok abi. Bildiğin operasyon ya. Tek dediği şey şu. Bu dedi sizi dedi burada zorla tutuyor mu? Aynen abi tutuyor. Sizin dedi pasaportlarınızı aldı. Üç günde de vermedi mi dedi. Vermedi dedi. Eşyalarınız yanın, yanınızda mı? Yanımızda abi. Al dedi eşyalarını çık dışarıya dedi bize bak. Sana yemin ediyorum. Ya ona var ya bak o adama kurban olurum öyle söyleyeyim sana. Abi biz çıktık dışarıya. Eşyaları aldık. Tabi ondan sonra hemen çıkamadık tabi.
Onlar orada bir konuştular ettiler falan filan bilmem ne, bir ton mevzu oldu. Tabi oradan biz sıyrıldık artık. Biz kendi götümüzü kurtardık. Bizi aldı abi adam. Götürdü konsolosluğa, kendi mekanına. Yemek ısmarladı. Misafirperverlik yaptı bize sağ olsun. O günün akşamına evine götürdü. Tövbe, o gün otele götürdü. Ertesi gün akşam evine götürdü. Uçak vardı. Şimdi bulunduğumuz şehirden direkt buraya uçak yok. Önce onların başkentine uçacaksın. İşte başkentten buraya uçacaksın. Abi saat on birde galiba uçak. Saat on buçukta mesaj geldi. Uçuşunuz iptaldir. Ayva, e ne yapacağız? Sabah, sabah da oradan Türkiye'ye uçak var. O bileti almışız artık. Bir şekilde gideceğiz oraya. Abi adam bir tane taksi buldu bize. Bak gecenin saat on bir buçuk on ikisi adam geldi. Dedi ki bak kardeşim bu adamların, yani herhalde öyle bir şey dedi yani. Bu adamların işte saat beşte altıda uçağı var Türkiye'ye. Bunları o şehre yetiştir. İşte atıyorum İzmir'den İstanbul'a gideceğiz. Anlaştık abi adamla rakamı. yüz dolar. Sen verecek yüz dolar, ben seni yetiştirecek başkente dedi. Tamam dedik biz de, bizi dedik yetiştir babacım. Abi adam Toyota Camry ile non-stop bizi İzmir'den İstanbul'a götürdü gibi düşünebilirsin. Biz kendimizi havalimanına attık. En son o pasaport kontrolünden de çıktım abi. Çıktık yani beraber abimle. Bak oymuş ya. Bak oymuş. O Fahri konsolosu hayatım boyunca unutmayacağım. Ve hayatım boyunca da o adamın hakkını biz ödeyemeyiz birader. Hakikaten bizi çok acayip bir şeyin içinden aldı çıkardı. Biz bu arada orada da karakolluk olduk. Biz oradan bizi aldı ya, akşamına konuştuk aracıyla. Daha doğrusu o konuşuyor artık. Bizden çıktı iş. Karakolda buluşacağız dedi. Gittik abi, karakolda kimse yok. Biz tabii orada ifade verdik, şikayetçi olduk falan. Sonra Türkiye'de burada da şikayetçi olduk da. Onlar devamlı şey noktasından vurmaya çalıştı bizi. İşte bak bunlar bizi buraya getirdi. Bu makineleri. İşte makinelerin iki tanesi çalışmıyor. Adam da diyor ki kardeşim bak, makinelerin iki tanesinin çalışıp çalışmaması ayrı hikaye. Sen benim vatandaşımı burada alıkoyamazsın diyor. Ya bize dedik ki abi bak böyle böyle oldu bu işler. Bak bu işin bir süreci var. Hemen olmadı yani bu iş. Biz bu adama bunun bilgisini verdik. İşte bir hafta sonra yapılsın bu yükleme vesaire bilmem ne. Bunun haberi var her şeyden. Boş yapıyor. Adam o noktadan bastırdı. Biz bu noktadan bastırdık. Zaten içeride alacağımız da bir, bir rakam vardı. O parayı da, o para da o makinelerin parasını karşılıyordu. Biz alacağımızdan vazgeçtik. Çünkü götümüzü kurtarmak zorundaydık. Onlar da artık o, o parayla yenisini almışlardır muhtemelen. Yani her şeyden bağımsız. Adam dedi ki kardeşim sen benim vatandaşımı burada tutamazsın. iki iki daha dört. Bu adam gitmek istiyorsa gider dedi. Ve birader şunu söyleyeyim. Son gülen iyi güldü. Ya demek ki neymiş? Senin kendi ülkendeki gücün her zaman her yere yetmiyormuş demek ki.
Sen kendi küçük dünyanda mafyacılık oynamaya devam edebilirsin. Ben oraya gelmişim, iyi niyetimle makinalarımı teslim etmek istiyorum vesaire. He, bizde de hata vardır ha. Bak yok değildir, illaki vardır. Ben sütten çıkmış ak kaşığız demiyorum ama bu muameleyi kimse hak etmiyor yani. Sen birisine bir iş yaptırıyorsun. Adam buraya geliyor. Adamı rehin alıyorsun burada. Alıkoyuyorsun. Yiyorsa yapsana burada Türkiye'de öyle bir şey. Bakalım burnun boktan kurtulacak mı? Yapamazsın abicim, öyle bir şey yok. Yani bu Türkiye Cumhuriyeti'nin gücünü de fazla hafife almamak lazım. O bölgelerde gerçekten e, sözümüzün geçtiğini ben anladım bir kez daha. Güzel bir ders oldu onlara ya. Gerçekten inanılmaz bir anı oldu benim için de. Hayatım boyunca unutmayacağım bir anı oldu. Bu anıyı sizle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdiden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.